Merhabalar. Bugün yeni bir diziye başlıyoruz. Dizimizin adı Ninjago. Benim adım Carl. Bu arkadaşlarım var ama onlar göstereceğim. Herkese iyi seyirler. Görüşürüz. Acaba bunun içinde ne var? Hemen gidip bakmalıyım. Burasının içi çok böyle eğlenceli gözüküyor. Bence burada kalmalıyım. Yarın okul var. Şu kalemliğimi düzelteyim de gideyim bari. Hayır, olamaz. Oh, tamamdır. Şunu alayım bari.